Tam hatırlamıyorum ama multiplayer izlerken Tunca ya da Orhun'un istek listesinde görüp aldığım bir bulmaca oyunu. Fiyatı bir indie'ye göre bayağı tuzlu ki para birimimiz değer kaybetmesiyle sadece bizim için daha da tuzlu bir hale gelecek. Peki nedir bu oyunun alameti farikası? Kare kare parçalara ayrılmış harita parçalarını kurallara uyduğumuz sürece dolaşabileceğimiz alanları istediğimiz gibi müdahale edebiliyoruz. Yani böyle. Oyunun bulmaca yapısı tamamen bunun üzerine kurulu. Tabi tasarımdan ve hikayenin görünüşünden dolayı bulmacaların da çok kolay olduğunu sakın düşünmeyin. İnsanı biraz olsa da zorlayan bulmacalar var. Ve bulmacalar çözerken aynı zamanda sizinle eşlik eden bir masalımsı bir hikayesi de var. Aman aman muhteşem bir hikaye ya da ders çıkarılacak derin bir hikaye değil ama sizi A noktasından B noktasına götürecek motivasyonu sağlıyor. Hani bir bulmaca oyununda başlayan biten bir hikaye var. Daha ne istiyoruz aga? Çoğu kişinin takıldığı tek bir yer hariç hikayenin sağladığı motivasyon ile bulmacaları tek başıma itire kaktıra çözdüm. Hikayenin oyunlara böyle bir artısı var. Çoğu kişinin takıldığı yer ise oyunun ilk kez geri bildirim vermemesinden kaynaklanıyor. Bu oyunda siz bulmacalarda defalarca başarısız olsanız bile diğer oyunlar gibi elinizden tutup çözümü göstermez. Ne yaptığınızı hatırlamak için opsiyonel olarak sizi yönlendirir ama sizin yerinize asla çözmez. Tabi diğer bulmaca oyunları gibi sizi çölde susuz da bırakmaz. Bölümleri öyle dizayn etmişler ki oyunu bilmeseniz bile orayı kavrayıp ne yapmanız gerektiğini çabucak anlıyorsunuz. Ve eğer doğru yoldaysanız size mutlaka üstü kapalı bir şekilde geri bildirim verir. Çoğu kişinin takıldığı deniz feneri bölümünde ise nedendir bilinmez, çoğu oyuncu bulmacayı çözmek için bütün adaları kullanmaya çalışıyor. Artık oyun geri bildirim mi vermedi, biz oyuncular mı bir şey gözden kaçırdık, yoksa tasarım hatası mı bilmiyorum. Hikayeye gelecek olursa kısaca yaramaz Carto babaannesinin sihirli haritası ile gizliden oyun oynayıp kargaşa çıkarır. Bu kargaşa sonucu o yolları ayrı düşen Carto babaannesini bulabilmek için diğer diğer dolaşıp yaşadığı maceraları ve farklı kültürlerden edindiği arkadaşların hikayesini anlatıyor. Oyunun artıları, yani oyun özgün ve çalışan bir mekaniği üzerine kurulu. Bulmacalar güzel ve tam kıvamında. Arayüzü ile karakter tasarımları stilistik ve birbirlerine uyumlu. Bulmaca oyunlarında fazla bulunmayan bir hikaye. Yani çünkü bulmaca oyunlarında genelde hikaye olmaz. Bunda hikaye var ve idare eder bir anlatımı var. Tabi oyunda karlı bölüm de var. Oyunun eksileri: fiyatı tuzlu ve zaman geçtikçe bizim için daha da tuzlu bir hale gelecek. Türkçe dil desteği yok ama hani kalitesi sorgulanabilir olsa da ücretsiz Türkçe yaması var. Buradan çeviri ekibine teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Oyunu bitirdikten sonra orijinal save'inizden önceki bölümlere gidemiyorsunuz. Ancak yeni save slotundan bölüm seçme özelliği açılıyor. O da yeterli değil. Yani bölümü seçseniz bile o bölümü baştan oynamak zorunda kalıyorsunuz. Ben eksiden artıdan anlamam kardeşim diyen elemanlar için belirtiyorum. Oyun iyi, sevdim, tavsiye ederim. Çünkü benim oyundan beklentim bu yöndeydi ve bu oyun hepsini karşılıyor. Bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.